Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hazır muffin yapacağız. Hadi başlayalım. Öncelikle burada hazır unumuz var. Ondan sonra burada bir tane yumurtamız var. Bir, ta- bir su bardağı e, suyumuz var. Bir yağımız var. Bir kaşık yağımız. Bir su bardağı yağımız. Ee, burada da hazır çikolata süslemeleri var muffinemize. Ondan sonra burada kaplar. Burada böyle süslemeler var mesela. Ee, videoda başlayacağız. Burada da gösterdiğim gibi arkadaşlar yumurta attım. Ee, arkadaşlar öyleydi. Hazırsanız başlıyoruz. Bir su bardağı, bir kaşık un hazır mı? Hazır. Dur açalım arkadaşlarım. Şöyle açıyorum. Nasıl açılacak bu? Aç. Arkadaşlar un karışımıza karışımımızı açtım geldim. Şimdi döküyoruz. Bakın. Bakın hepsini döküyorum böyle. Bakın döktüm. Şimdi bakın dökülüyor. Dökül, dök, dök, dökül. Döküldü arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi daha dökülmemiş. Döküldü. Arkadaşlar e, şöyle açılalım, iyice dökülsün. Bakın açılıyor arkadaşlar. Bakın. Arkadaşlar muffinimiz böyle mi, daha var mı? Varmış. Varmış. Bakın. Döküyorum. Nasıl bu bitecek arkadaşlar? Neyse bu kadar. Daha çok da dök döktüm arkadaşlar. Şimdi suyumu döküyorum. Şimdi yağımı döküyorum. Suyum şurada dursun. Yağımı döküyorum. Yağım da döküldü. Şimdi yumurtayı dökeceğim. Başarabilir miyim? İnşallah kırarım. Bismillahirrahmanirrahim.
Anam ben ne yaptım? Arkadaşlar Arkadaşlar orada bir yanlışlık oldu. Ablamdan istedim. Şimdi bütün malzemelerimizi döktük. Karıştırıyoruz. Bakın bakın karıştırıyoruz. Ama isterseniz eğer siz büyük tabakla küçük tabak alabilirsiniz. Ama büyük tabak da iyi olur. İşinize yarar. Küçük tabak, küçük az yapmak istiyorsanız küçük tabak alın. Eğer çok yapmak istiyorsanız büyük tabak alın. Ben çok yapmak istedim. Büyük tabak aldım. Bakın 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 nasıl da dönüyor. Ee, orada bir tane e, şey ya arkadaşlar, e, o çok zor olduğu için mikserle yaptık. Ee, özür dilerim. Ee, şimdi bir de şey yapacağız. Ee, bir de unuttum söylemeyi, iki dakika karıştıracağız. Arkadaşlar bakın arkadaşlar bakın bakın bakın. Böyle çalıştırıyoruz. Ben tutuyorum. Çünkü çıkıyor. Tutmazsam arkadaşlar. İki dakika karıştırıyorum. Arkadaşlar kıvamımı çok güzel bir şekilde hazırladım. Ee, şimdi hemen kalıplarımı alıp geliyorum hemen. Şimdi ablamın yardımıyla kalıplarını serptik, ben yapamadım. Ondan sonra arkadaşlar şimdi şeylerini döküyorum, damla çikolataları, bakın. Arkadaşlar damla çikolatalarını da döktüm. Arkadaşlar hepsini üç tane dökeceğiz. Dökeceğim. Çünkü şey için bir, iki, üç. Buna dört dökeyim ya. Çünkü dört çekeyim. Çünkü böyle dursun. dört tane seçiyoruz arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar hepsini yaptım siz görün diye. Bir de şunu bıraktım. Bakın arkadaşlar. Bakın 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 bakın. Arkadaşlar son olarak da bu. Arkadaşlar içine serpmedi. Arkadaşlar bakın bakın. Arkadaşlar bakın gösteriyorum. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi e, yirmi dakika, şimdi arkadaşlar yirmi dakika yüz seksen derecede yık. Allah Allah. yüz seksen derecede ocağımıza atıyoruz. Hazır.
Fırınımıza atıyoruz. Pardon, pardon fırında kaplarımız da hazır olmuş. yirmi dakika sonra görüşmek üzere. Bay bay. beş dakika sonra çıkartacağız. Yapmışım. Kendim yaptım. yirmi dakika durdu. Çok güzel duruyor. Şimdi süsleyeceğiz. Şimdi açalım öncelikle. Öncelikle dur dur ben sarıyı istiyorum. Arkadaşlar. Sarıyı açtım. Kapağı düştü. Çok özür dilerim. Şimdi döküyorum sarıyı. Bakın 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 bakın. Bakın böyle şöyle ben kafama göre ben kafama göre süslüyorum. Ses geldiği için camı kapattım arkadaşlar. Devam ediyorum. Şimdi sarıyı yaptım, sarı rengi. Şimdi B, B öbürünü yapacağım. Bakın, bakın. Bakın. Biraz zor olduğu için yine ablamdan yardım istedim. Bir de bakın arkadaşlar çok güzel olmuş ama ben sade yemek istiyordum. Ablam yiyecek yemediğim kadarıyla da. Tadına bir bakayım önce. Likle. Açıyorum şunu şöyle. Çok güzel olmuş, enfes. Kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.